Hızlı erişim, tüm işlemler. Bu özellik sadece KolayOfis Dava Takip ve Hukuk Otomasyonu Premium Kurumsal Paket Programı kullanıcılarına sunulmuştur. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Hızlı Erişim menüsü altında yer alan Tüm İşlemler alt menüsüne giriş yapılır. Sorgulama alanından işlem sorgulamak için sorgu kriteri seçilir, sorgulanan kelime girilir ve sorgula ifadesine tıklanır. Sayfanın sonunda girmiş olduğunuz kriterlere göre dosyalar listelenecektir. Görüntülemek istediğiniz dosya üzerine tıklayabilirsiniz. Sorgulama sonrası sorgulama alanında rapor çıktı türleri listelenecektir. Raporlamak istenen tür seçilir, raporu yazdır ifadesine tıklanır. Başlıkları belirleyerek rapor çıktısı almak için esnek rapora geç ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.